Burası Berk Adası. Umutsuzluktan on iki gün kuzeyde, donarak ölmekten birkaç derece güneyde. Sefaret meridyeninin ise tam üzerinde yer alıyor. Bu da benim köyüm. Tek kelimeyle sapasağlam. Tam yedi nesildir burada olmasına rağmen tüm binalar yepyeni. Biz balıkçılık, avcılık yaparız. Gün batımı manzaramıza da doyum olmaz. Tek sorunumuz haşereler. Bilirsiniz başka yerlerde ya fare olur ya sivrisinek. Bizde ise ejderhalar. Başkaları olsa giderdi. Biz gitmeyiz. Biz Vikingiz. Biraz inatçılık sorunumuz var. Benim adım Hıçkırık. İğrenç bir isim biliyorum fakat en kötüsü değil. Anne babalar iğrenç isimlerin cüce ve trolleri kaçıracağını düşünüyor. Sanki Viking cazibemiz buna yetmezmiş gibi.
Günaydın.
Burada ne işin var? Geç içeri be!
Dışarıda ne işin var?
Hemen içeri gir.
Hıçkırık. Ne? Ne işi var bunun dışarıda yine? Ne işin var dışarıda? Hadi gir içeri.
Bu kayıtsız Zebella, kabilenin reisi. Dediklerine göre daha bebekken bir ejderhanın kafasını bir hamlede koparıvermiş. Peki buna inanıyor muyum? Evet, inanıyorum.
Elimizde ne var?
Gronkle'lar, Nadarlar, çatal boyunlar. Şey bir de Hörk, bir tane korkunç kabus görmüş.
Peki ya gecenin öfkesi?
Henüz daha yok.
Güzel.
Oo, eğlenceye katılman ne kadar hoş. Seni kapıp götürdüler sandım.
Kimi? Beni mi? Hadi canım, ben çok kaslıyım. Damak zevklerine uymuyorum. Bunlarla ne yapacaklarını bilemezler.
Tabii, zaten onlara da kürdan lazımdı.
Bu kendine çok güvenen elleri değiştirilebilir mankafanın adı Geyrik. Uzun zamandan beri onun çıraklığını yapıyorum. Hatta çok uzun zamandır.
Yerden savunmaya geçin hemen. Mancınıklarla karşı saldırı yapın.
Gördünüz mü? Eski köy ama bol bol yeni ev.
Yangın!
Hadi gidiyoruz.
Aa, bunlar balık ayak, südüklü, ikizler ters cevizle sert ceviz ve... Astrid. Tabii onların görevi daha fiyakalı.
Ee,
Hadi ama izin ver çıkayım. Kendimi göstermek istiyorum.
Aa, sen yeterince gösterdin kendini. Ama hep yanlış yerlerde.
Lütfen iki dakika bir ejderha öldüreyim, hayatım çok daha düzelecek. Bir kızla bile çıkabilirim.
Çekiç kaldıramazsın, balta savuramazsın. Sen bunlardan birini bile atamazsın.
Peki tamam ama bu benim yerime atar.
Aa.
Gördün mü? İşte ben de tam bunlardan söz ediyordum.
E, bi- bi- biraz ayarlasak olurdu.
Hayır, hayır, hıçkıdık. Bak, eğer gerçekten amacın ejderhalarla savaşmaksa artık bir son vermelisin. E, bunlara.
E ama sen her tarafımı gösterdin.
Evet, aynen öyle. Unut artık kendin olmayı.
Aa.
Oo, evet.
Siz, siz bayım tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz. Benim gibi böyle bir safkan Viking yiğidi esir edilemez. Bunun hesabını vereceksin.
İyi, bunu göze alıyorum. Kılıçlar bilenecek hemen.
Bir gün sıra bana da gelecek. Çünkü bir ejderha öldürmek buralarda her şeye bedeldir. Bir nadar kafası fark edilmemi sağlayacaktır. Gronkle'lar zorludur. Onlardan birini indirirsem kesin bir kız arkadaş bulabilirim. Çatal boyunlar mı? Egzotik ve heyecan verici. İki başları var, iki kat havam olur.
Koyunları buldular.
Saldırıyı alt yamaca doğru yoğunlaştırın.
Acele et.
Ve bir de korkunç kabuslar var. Ancak en iyi Vikingler onların peşine düşer. Kendilerini yakmak gibi garip bir alışkanlıkları var.
Doldurun. Bunun işini ben hallederim.
Ama en büyük av henüz kimsenin görmediği bir ejderha. Onun adıysa...
Gecenin öfkesi! Yere yatın!
Atlayın!
Bu şey asla yiyecek çalmaz, kendini göstermez ve asla ıskalamaz. Daha önce gecenin öfkesi öldüren olmadı. Bu yüzden ben ilk olacağım.
Burası sana emanet hıçkıdık. Dışarıda bana ihtiyaç var. Bekle. Dur. Orada. Sen anladın. Aa!
Nereye gidiyorsun?
Tamam anladık, hemen dönelim.
Koruyun kendinizi. Bu şeytanların hala canları var.
Hadi. Vuracak bir şey çıksın, vuracak bir şey çıksın. Ha? Onu vurdum. Evet onu vurdum. Vurduğumu gören oldu mu? Senin dışında tabii.
Uyanık olun, sakın kaçmasınlar.
Emredersiniz.
Cephanen mi bitti?
Ha, bilmeniz gereken bir şey daha var tabii. Üzgünüm baba.